Emniyet'teki yasak aşk deşifre edildi. Soylu harekete geçti. Gazeteci Tolga Şardan, bir polis müdürünün yasak aşk yaşadığı iddiasını köşesine taşıdı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun durumdan haberdar edildiğini ve bu kişiyle bizzat görüşerek görevden ayrılması talimatını verdiğini aktardı. T24 yazarı Tolga Şardan, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Ankara'daki merkez karargahında bir süredir dilden dile dolaşan yasak aşk olayının detaylarını paylaştı. Taraflardan birinin merkez teşkilatında görev yapan bir polis müdürü, diğerinin avukat olduğunu dile getiren gazeteci, hemen baştan belirteyim, yaşananları özel hayat içinde değerlendirmek mümkün. Ancak söz konusu polis müdürü sıradan bir kişi değil. Kendisinin aynı zamanda operasyonel bir birimin başı ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun emniyetteki A takımında yer alması açısından haber değeri olduğu kanaatindeyim, notunu düştü. Şardan, ayrıntıları şöyle anlattı. İddiaya göre, söz konusu polis müdürünün, başında bulunduğu birimle ticari ilişkisi olan bir firmanın avukatı ile yaklaşık 2 yıldır devam eden birlikteliği vardı. Beraberlik dönemi içinde çiftin birbirlerine gönderdikleri yazılı ve sözlü mesajlar oldu elbette. Mesajların içeriğinde, kolayca tahmin edileceği üzere birlikteliği anlatan tanımlamalar mevcut. Emniyet Genel Müdürlüğü yönetimini haberdar etti. Birliktelik devam ederken, bir süre önce avukat, polis müdürü sevgilisine evlenmek istediğini söyledi. Ancak bu istek, polis müdürünün aynı zamanda evli olması nedeniyle kabul edilmeyince, ilişkide yeni bir dönem başladı. Avukat kadın, geçtiğimiz günlerde Emniyet Genel Müdürlüğü yönetimini yaşananlardan haberdar etti. Emniyet Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu Başkanı Fenni Gürsel'e ulaşan kadın avukat, polis müdürüyle arasında geçen yazışmaları aktardı. Soylu bizzat görüştü. Gürsel, İçişleri Bakanı Soylu'yu gelişme hakkında bilgilendirdi. Soylu, söz konusu polis müdürünü çağırıp bizzat görüştü. Polis müdürünün ekibinde bulunmasından dolayı zor durumda kalan Soylu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olaydan haberdar olması halinde sorun yaşanacağını belirterek polis müdüründen görevden ayrılması talimatını verdi. Talimat üzerine söz konusu polis müdürü görevden ayrıldı. Soylu'nun ekibindeki polis müdürlerine soruşturma açmaya güçleri yetmiyor. Ortaya çıkan süreçle ilgili adı geçen polis müdürü hakkında Emniyet Genel Müdürlüğü henüz bir inceleme başlatmış değil. Zira Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş'ın, Soylu'nun ekibindeki polis müdürlerine yönelik soruşturma açmaya gücü yetmiyor.